İlk veriler Kocaeli'den. Sigara ile bağlantılı hastalıklar sebebiyle hastanelerin acil servislerine gidiş %23 azaldı.
Sigara ile ilişkili akciğer hastalıklarında %30 ila 60 oranlarında bir azalma saptanmıştır. Yine acil servis başvurularında da belirgin bir azalma vardır.
Alerjik nezlede %62, bronşitte %40, KOAH alevlenmelerinde %21 düşüş görüldü. İstanbul'daki bir araştırma ise yasak sonrasında kalp krizinde %34, zatürrede %33, astımda ise %21 azalma görüldüğünü ortaya koydu. Sigara içenler de yasağa destek veriyor. Çorum'da sigara içenlerin %85'i yasağı destekliyor.
Sigara içiyor musunuz?
Evet, içiyorum.
Kaç senedir?
Yaklaşık 30.
Bırakmayı hiç düşündünüz mü?
Birkaç sefer denedim, tekrar başladık, işte öyle oluyor. Devam et.
Bugün sigarayı bırakabilsem annemden yeni doğmuş gibi olacağım.
Bir kere içmeyenleri kesinlikle düşünsünler.
Çocukların da büyüklere tavsiyesi var.
Sigara içmesinler, sağlıklı şeyler yesinler. Böyle işte öyle şeyler.
Sence?
Eğer sigara içersek yemeklerimiz ölür. <laughs>